Merhaba, merhaba. Sendrom X ya da X hastalığı ya da X virüsü. Son günlerde bunu çok duyuyorsunuz. Evet. Özellikle geçtiğimiz haftalarda Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomi Forumu'nda gündeme geldiği için Sendrom X ya da X hastalığı çok konuşulur oldu. Nedir bu? Aslında şu anda mevcut olan bir hastalık değil. Tanısı, tedavisi belli olan bir hastalık da değil. Fakat Dünya Sağlık Örgütü tarafından ilk kez 2018'de gündeme getirilen dünyada pandemiye, salgınlara, toplu ölümlere neden olabileceği varsayılan bir beyin fırtınasıydı. Dünya Sağlık Örgütü pandemi olabilir ve bazı hastalıklar toplu ölümlere neden olabilir diye bir çalışma yapmıştı 2018'de. Ve doğru çıktı. 2020'nin başında Covid-19 belasıyla karşı karşıya kaldık. Ama insan aklı hem aşıda hem tanıda çok hızlı hareket ederek Covid-19'la baş edebilmeyi becerdi. Fakat bu yıl Davos'ta yeniden gündeme gelmesi bize şunu gösteriyor. Dünya Sağlık Örgütü bütün bilim dünyasına, teknoloji üreten firmalara, tıp dünyasına, sağlık bakanlıklarına ve yakın gelecekte ülkeleri yönetecek olan bakanlara, başbakanlara, cumhurbaşkanlarına aslında bir uyarıda bulunuyor. Ve Davos zirvesinde de bu yeniden gündeme geliyor. Evet, çok yakın bir zamanda bir salgınla tekrar karşılaşabiliriz. Bunu ümit etmiyoruz ama korunmak için önlemlerin alınması bugünden çok önemli. Semptomlar şöyle olabilir diyor Dünya Sağlık Örgütü. Yüksek ateş, boğaz ağrısı, halsizlik, kırgınlık, iştahsızlık, bulantı ve öksürük. Ebola gibi, kuş gribi, domuz gribi, Covid-19 gibi salgınların ne kadar çok zarar verdiğini biliyoruz. O zaman bugünden masa başında aslında düşünülen, varsayılan Ve beyin fırtınasına neden olan X hastalığına karşı tüm bireylerin hazır olması, eğitimimizden günlük hayattaki aktivitelerimize kadar bunu gündemde tutmamız ve hazır olmamız çok önemli. Evet, gündemdeki bir yeni konuyu daha önünüze getirdim. X hastalığı diye bir hastalık yok. X virüsü yok. Sadece varsayılıyor ve biz bireylerin hazır olması için de bizi yönetenleri uyarıyor. Lütfen paylaşmanızı dilerim. Çünkü X hastalığı diye bir hastalık yok. Bir varsayım. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olanlara ayrı teşekkür ediyorum. Hastalıksız, afetsiz günlerde buluşmak üzere.